Yepyeni bir çekilişimiz başladı arkadaşlar. 2 adet 1200 VP katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka video ile alakalı bir adet veyahut da 2 adet normal yorum bırakabilirsiniz. Ayrıca Discord'a gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekilişi otomatikman alınmış oluyorsunuz. Şimdiden herkese bol şanslar ve iyi seyirler.
Hep böyle.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni mükemmel bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Champions 2021 model bıçağın ismine bir bakar mısın ya? Champions Karambit vs Asil Karambit'in karşılaştırmasını yapıyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar daha önceden bu seriye benzer bir sürü seri yaptık. Eğer ki aranızda o seriyi hatırlıyorsanız mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın, sizlerden rica ediyorum. Ve de arkadaşlar haftada bir veyahut da iki adet buna benzer videolar atmayı planlıyorum. Örnek vereyim mesela bıçak skinleri karşılaştırması olabilir veyahut da silah skinleri karşılaştırması olabilir. Bir sonraki karşılaştırma videosundaki kullanacağımız skinler hangisi olsun mutlaka bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve videoya da şöyle 200 like gelirse çok mutlu olmuş olurum. Ve de devam eden 2 adet 1200 VP çekilişine katılmayı unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. Evet, çok konuştum. Şimdi isterseniz başlayabiliriz efendim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak herkesin çok beğendiği ve de benim aşırı hoşuma giden Asil Karambit'ten başlamak istiyorum. Öncelikle bıçağı elimize alış efekti benim bayağı bir hoşuma gidiyor şu anda. Görmüş olduğunuz gibi ayrıca arkadaşlar sol tık attığımız zaman çıkan efektleri görebiliyorsunuz. Sağ tık attığımız zaman çıkan efektleri görebiliyorsunuz. Tabii ki de bu karambitimizin biliyorsunuz 1 ve 2. level'ları var. İnsanlar daha çok genellikle arkadaşlar 1. level'ı kullanmayı tercih ediyor. Ama arkadaşlar bana kalacak olursanız bence Asil Karambit'in ikinci seviyesi daha güzel. Tabii ki de tartışılabilir diyebilirim aslında bir nevi. Onun haricinde arkadaşlar bıçağımızın VP fiyatı zaten biliyorsunuz 3550 Valorant Point. Hani bir de arkadaşlar diğer bıçaklara hitaben Asil Karambit benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Hani böyle ele oturuşu tam böyle 10'da 10, ayrıyetten zaten efektlerini biliyorsunuz. Alınır mı alınmaz mı kısmına gelecek olursak bence arkadaşlar Asil Karambit eğer ki mağazanıza geldiyse biliyorsunuz ki arkadaşlar 8 Aralık'ta gece pazarı geliyor. Eğer gece pazarında şöyle %20 veyahut da %30 indirimle gelirse kesinlikle Asil Karambit'i kaçırmayın derim sizlere. Evet, benim Asil Karambit hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Zaten bu seriyi aranızda illaki bilenler var. Kendi görüşlerimi bizzat sizlere iletiyorum arkadaşlar. Alınır mı alınmaz mı kısmı, güzel mi kötü mü hepsini A'dan Z'ye kadar sizlere zaten ilettim biliyorsunuz. Ve şimdi isterseniz Champions Karambit'imize şöyle bir geçiş yapalım efendim, buyurun. Evet, şimdi ise geldi arkadaşlar oyundaki en pahalı bıçak skinlerinden bir tanesi biliyorsunuz Champions 2021 model Honda Civic Karambit'imiz olmuşum. Bu arada arkadaşlar cidden oyundaki en pahalı bıçak skinlerinden bir tanesi. Fiyatını yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 5300 Valorant Point olması gerekiyordu. Hani o VP ile gidip kendinize böyle 2-3 tane skin alabilirsiniz diye planlıyorum. Veyahut da üstüne biraz daha VP koyup 3 tane skin alabilirsiniz. Misal Vandal skin alabilirsiniz, Phantom skin alabilirsiniz, Ghost skin alabilirsiniz. Champions Karambit'e karşı böyle ufak da olsa bir ön yargılarım var. Öncelikle bunlardan bir başlayalım isterseniz. Şimdi Y'ye bastığımız zaman şu animasyona bir bakar mısın ya? Ben resmen böyle karambiti göremiyorum. Sanki pervane çalışıyor ya, o kadar söylüyorum. Sağ tık attığımız zaman çıkan efektleri görebiliyorsunuz. Benim arkadaşlar Champions Karambit'te en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi kill aldığımız zaman skin parlıyor. Bayağı bir hoş aslında.
Onun haricinde ele geliş efekti bayağı bir hoşuma gidiyor. Bunu da altlarını çizmeden edemeyeceğim. Bıçak bayağı bir küçük. Hani bu kadar küçük olması biraz saçma diyebilirim aslında. Bu kadar pahalı bir bıçağa hitaben. Ve bir de böyle karambiti elde tutuşu da birazcık tuhaf aslında. Hani alınır mı alınmaz mı kısmına geleceğimiz zaman arkadaşlar zaten bunları baş kısmında bahsettim. Bir daha bahsedeyim isterseniz. Champions koleksiyonu bir daha oyuna eklenmeyecek arkadaşlar. İlla ki bunu bilenler vardır. Ben de o yüzden koleksiyonumu fulllemek adına hatıra olsun diye Champions Karambit'i kendime aldım. Hatta komple set olarak aldım. Eğer ki onun da videosunu izlemek isterseniz şu an sol taraftan veya sağ taraftan çıkan kartlardan göz atmayı unutmayın, sizlerden rica ediyorum. Ya aslına bakarsanız dediğim gibi Champions Karambit benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Hani böyle sallama efekti olsun, ne bileyim işte sağ tık olsun, kill aldığımız zaman skindeki parlama özelliği olsun, bayağı bir hoş. Ama dediğim gibi çok pahalı, biraz tuzlu diyebilirim aslında. Nereden baksanız arkadaşlar ben düz söyleyeyim bir 6000 VP. Zaten şu anda 6000 VP'nin fiyatını illaki aranızda bilenler vardır. Hani bir bıçak skinine bu kadar VP verilir mi verilmez mi mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. Tabii ki de verilmez. Bu benim kendi görüşüm. Ve şunu bir daha tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. Baş kısmında tekrarladım ve bir daha tekrarlamak istiyorum ben. Bu serimizin amacı skinleri karşılaştırıyoruz. Yaptığımız şey arkadaşlar, ben kendi görüşlerimi sizlere söylüyorum arkadaşlar. Alınır mı alınmaz mı, güzel mi kötü mü, işte bu zamana kadar kullandım hoşuma gitti mi veyahut da gitmedi mi? Eğer ki bu skinleri satın almayı planlayan arkadaşlarımız varsa en azından bu videoyu izleyerek kafalarındaki soru işaretlerini kaldırabilirler. Öyle düşünüyorum şahsen. Evet arkadaşlar, bir karşılaştırma videomuzun daha sonuna geldik. Bahsetmiş olduğum gibi haftada sizlere böyle çerezlik bir veyahut da iki adet böyle videolar atmayı planlıyorum arkadaşlar. Hani Vandal karşılaştırması olabilir. Hani örnek vereyim isterseniz arkadaşlar. Köken Vandal vs Yitik Vandal olabilir. Tabii ki de bu bir örnekti. Mutlaka sizler de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın hangi skin'i karşılaştırmamı istiyorsanız. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şerefli namuslu adamlar. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Kocaman bir kalp.